Bugün de her zaman olduğu gibi hem Türkiye hem dünya gündeminden önemli haber başlıklarını ve verileri sizler için değerlendireceğim ve tabii ki bunların hem piyasalara hem de ekonomiye yansımalarını konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Merkez Bankası Başkanı arka arkaya açıklamalar yapmaya devam ediyor ama her açıklamasında biraz daha dibe doğru gidiyor, biraz daha boşa çıkıyor arkadaşlar. Çünkü Merkez Bankası rezervlerinin altın rezervine döndüğünü söyledi önce ama altın rezervlerini incelediğimizde sekiz on milyar dolardan fazla bir harcama yapılmadığını gördük ve dolayısıyla yüz yirmi sekiz milyar doların aslında bu iş için kullanılmadığı çok net bir şekilde ortaya çıktı. Yine Merkez Bankası Başkanı iki bin on yedi yılında hazine ve kamu bankalarıyla bir protokol yapıldı ve aslında döviz onların üzerinden satıldı açıklamasını yaptı. Sonrasında Hazine Maliye Bakanı Lütfi Elvan çıkıp da hayır öyle değildir kardeşim, Merkez Bankası bir an önce açıklama yapsın dediğinde o konuyu bir daha gündeme bile getirmedi. dört milyar gitti, beş milyar geldi ya da dört milyar geldi, beş milyar dolar gitti açıklamalarını çatır çatır kendi gazetesinden yazan bugünkü Merkez Bankası Başkanı şu anki tabloyla ilgili herhangi bir açıklama yapmıyor arkadaşlar. yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti sorusunu o günlerde tüm cesaretiyle soran Merkez Bankası Başkanı bugün o günkü koşulları o günkü zamanın gerekleriyle değerlendirin diyor. Oysa bugünle o gün arasında çok büyük bir fark yok. İki sene içerisinde yüz yirmi sekiz milyar doların nasıl eritildiğini soruyoruz. Ne şekilde kullanıldığını soruyoruz. Ayrıca Merkez Bankası Başkanı'nın çıkıp ikide bir açıklama yapmasına gerek yok ki. Kamu bankalarının bilançolarını açarsınız. Hazine Müsteşarlığı'nın bilançolarını açarsınız. Merkez Bankası'nın bilançolarını açarsınız. Tüm alt kalemleri ortaya koyarsınız. Döviz gidiş geliş nasıl olmuş? Kimlere ne kadar döviz satılmış? Doğrudan bir döviz satışı var mı yok mu? Bireylere, kurumlara, kişilere herhangi inisiyatifli bir satış olmuş mu olmamış mı? Bunları çok net bir şekilde ortaya koyarsınız. Şeffaf bir şekilde ortaya koyarsınız. Zaten o zaman bu sorular bir daha sorulmaz. Ama bunları ısrarla gizlemeye devam ediyorsanız ve gizlemek için de özel bir çaba harcıyorsanız kuşkuları daha da arttırırsınız. Hele ki bugün Merkez Bankası Başkanı öyle bir laf etti ki arkadaşlar inanılır gibi değildi. Reel sektörün döviz açıklarını kapatmak için kullandık dedi yüz yirmi sekiz milyar doları. Oysa reel sektörün döviz açıkları reel sektörün kendisi tarafından kapatıldı ve büyük bir kısmı da yurt dışından getirildi. Ha, üç beş tane ballı kaymaklı müteahhitle bankacının açıklarını kapatmak için kullandığınız para varsa bu da tartışılır bir mesele haline gelir. Onu da söylemiş olalım. Öbür taraftan arkadaşlar yüz yirmi sekiz milyar doların kamu bankaları üzerinden hem forex piyasalarında hem V I O P'ta hem yurt dışı piyasalarda nasıl çatır çatır satıldığında gayet net biliyoruz artık.
Net biliyoruz ama bu konuyla ilgili hala hiçbir şekilde açıklama gelmemesi, bu konunun hala üstünün örtülmeye çalışılması da anlaşılır gibi değil. Bir başka konu, eğer yüz yirmi sekiz milyar dolar reel sektör için kullanıldıysa reel sektör bugün neden kan ağlıyor? Bakın, reel sektöre ne diyorlar? Üreticiye, KOBİ'ye, esnafa, pazarcıya, çiftçiye ne diyorlar? Dükkanı kapat, evde otur kardeşim diyorlar. Evet, dükkanı kapat, evde otur diyorlar. Biz de bunun karşılığında sana kredi vereceğiz diyorlar. Düne kadar ne diyorduk? O kredilerin günü geldiği zaman siz bu adamlara yardımcı olacak mısınız diye soruyorduk. Ama yardımcı olunmadığı da çok net bir şekilde bugün gelen haberle ortaya çıktı arkadaşlar. Kamu bankaları esnafa, üreticiye, çiftçiye çatır çatır icra takibi başlatıyor durumda. Evet. Çatır çatır icra takibindeler şu anda. Adama evinde otur diyorsun, iş yapma diyorsun ve bir yandan da kamu bankaları üzerinden icra gönderiyorsun. İnanılır gibi değil, anlaşılır gibi değil. Demek ki yüz yirmi sekiz milyar dolar üretici için de kullanılmamış, esnaf için de kullanılmamış, çiftçi için de kullanılmamış arkadaşlar. Şimdi bu koşullar içerisinde bir başka soru da gündeme geliyor. Peki yüz yirmi sekiz milyar doları harcadık. Niçin harcadık? Dövizi baskılamak için harcadık. Başka bir sebebi var mıydı? Aslına bakarsanız başka hiçbir sebebi yoktu arkadaşlar. yüz yirmi sekiz milyar dolar harcadığımızda dolar altı liraydı. Bugün nereye geldi? sekiz kırk sekizi gördü. Bugün itibariyle bir kez daha sekiz kırk sekizi gördü. sekiz yirmi sekize geri çekildi ve görünen o ki sekiz seksene doğru emin adımlarla ilerliyor arkadaşlar. Bu normal koşullar içerisinde. Anormal koşullar devreye girdiği an itibariyle zaten çift haneleri görmeye başlayacağız ve doların on beş on altı seviyelerine kadar yükseldiğini hep birlikte göreceğiz. Ancak arkadaşlar bütün bu risklere rağmen, bütün bu harcanan paralara rağmen, bütün bu arttırılan faiz ortamına rağmen bir türlü akıllanmış değiliz ve ortamı elimizden geldiğince gererek bu işin üzerine örtmeye çalışıyoruz. Bakın, Biden'ın Ermeni soykırımı ile ilgili yaklaşımını hiç dillendirmiyorum. O apayrı bir konu. O uluslararası ilişkilerde yapılan hataların bütününü temsil ediyor aslına bakarsanız. Bugün birileri çıkıp, üst düzey yöneticiler çıkıp Ermeni lobisinin lafına geldi Biden dedi. İyi de o zaman siz de Türkiye lobisi olarak, Türk lobisi olarak daha baskın olsaydınız da Ermeni lobisinin lafına gelmeseydi Biden. Niye uluslararası ilişkilerde başarısızız? Çünkü siz bütün yetişmiş diplomatlarınızı kapı dışı ettiniz. Onların yerine siyasetçileri koydunuz. Bugün de süreci yönetemiyorsunuz. Bunu niye itiraf etmiyorsunuz? Dolayısıyla bu süreçler yönetilemediği için de dolar alıyor başını gidiyor işte. Cuma günü sekiz sıfır sekiz seviyesinde olan dolar kuru Cuma akşamı sekiz otuz dokuzdan kapanışını gerçekleştirdi. Pazartesi gününe sekiz kırk sekizden başladı. Yazık günah değil mi? Bir yandan yüz yirmi sekiz milyar doları harcamışsınız. Öbür taraftan faizi yüzde sekizden yüzde on dokuza getirmişsiniz. Öbür taraftan piyasayı kilitlemişsiniz. Türkiye'yi borç batağına sürüklemişsiniz. Tamamen tefecilere biat eder hale gelmişiz. Ve bu arada arkadaşlar işi daha da kaşımak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bir yığın avantajı da kaybediyoruz. Bakın Türkiye F otuz beş projesinden çıkartıldı. Aman canım bana ne diyenlere bir cevap vereyim arkadaşlar. Oradan yüksek teknoloji ithal edecekti Türkiye. Evet, Türkiye'ye yüksek teknolojiyi getirme şansına sahip olacaktık. Bırakın parasal kısmını ki parasal kısmının da çok büyük getirilerinin olduğunu biliyoruz. Çok önemli bir istihdam yaratılacağını biliyoruz ve uluslararası ilişkilerde Türkiye'nin elinin güçleneceğini biliyoruz. Ama hadi onu bir tarafa bırakalım. Sadece ithal edilecek, Türkiye'ye getirilecek teknoloji ve know-how bile çok önemli ve yeterliydi. Peki ne yapıldı? Tabii ki iç politika uğruna, tabii ki seçim kazanmak uğruna S dört yüz hamasetiyle F otuz beş projesi kaybedildi arkadaşlar. Emin olun Yunanistan'dan başka ülkelerine kadar, Sırbistan'ına kadar bir yığın ülke hemen biz daha ayrılır ayrılmaz F otuz beşe talip oldular. Zaten bekliyorlardı ve şimdi o pastanın büyük payını onlar alıyorlar. Arkadaşlar bakın Reuters'tan bir haber geçti. Amerika ile Türkiye ilişkileri gerildikçe Türk lirasının değer kaybı daha da artıyor. Şiddet daha da artıyor şeklinde bir haber. Kısa bir haber. Öyle mi? Evet öyle. Türkiye uluslararası ilişkilerini gerdikçe sadece Amerika ile değil Rusya ile İngiltere ile Avrupa Birliği ile fark etmez. Doların yükselmesi, Türk lirasının tepe taklak olması daha da hız kazanıyor arkadaşlar. Ve artık harcayacak yüz yirmi sekiz milyar dolarımız da yok. Yükseltecek faizimiz de kalmadı. Dolayısıyla Türkiye'yi büyük bir buhrana ve büyük bir krize, dalgalanmadan bahsediyorum kriz anlamında, sürüklemeye devam ediyorlar. Bir başka önemli gelişme arkadaşlar. Bakın onu da paylaşayım sizlerle. Halkın enflasyonu bu koşullar içerisinde halkın enflasyonu da hızla yükselmeye devam ediyor. Neden? Türkiye tamamen ithal odaklı. Evet, tamamen ithalata mahkum edilmiş. İç pazarımız tamamen yabancıların kontrolüne geçmiş. Türkiye'de nohut üretiyorsun, Türkiye'de çay üretiyorsun, Türkiye'de pamuk üretiyorsun ya da üretme potansiyelin var. Türkiye'de buğday üretme potansiyelin var, hububat üretme potansiyelin var ama hiçbirini üretmiyorsun, yurt dışından getiriyorsun. İşin komikliğine bakar mısınız? Rusya'ya düne kadar buğday ihraç ederken biz artık Rusya'nın en önemli buğday alıcılarından birisi haline gelmişiz. Çin'in bile üzerindeyiz. Hani diyorlar ya, ekmek ithal değil, basbayağı ithal kardeşim. Eğer sen Buğdayı yurt dışından getiriyorsan ekmeğin bile ithal demektir. Dolayısıyla dolardaki her yükseliş arkadaşlar fiyatları yükseltmeye devam ediyor ve halkın enflasyonunu da yükseltmeye devam ediyor. Hadi halkın enflasyonu demişken Birleşik Kamu İş'in yaptığı bir araştırmaya bakalım. Halkın enflasyonu geçen yıldan bu yana ne kadar artmış? Son bir yıl içerisinde yüzde yirmi dokuz nokta yedi artmış. Resmi enflasyon ne kadar? yüzde on altı. Peki bu araştırmaya göre ne kadar? yüzde yirmi dokuz nokta yedi. Hangisi daha inandırıcı? yüzde yirmi dokuz nokta yedi bile inandırıcı değil. Bir yığın insan sokağa çıkın yüzde elliden az bir enflasyon yok kardeşim diyor. Ama hadi diyelim ki Birleşik Kamu İş Sendikası'nın araştırması doğru olsun. Resmi enflasyonla arasındaki fark yüzde on üç. Üretici enflasyonuna bakıyorsunuz yüzde otuz bir arkadaşlar. Zaten yüzde on altılık bir tüketici enflasyonun olması mümkün değil. Ama hala bir şeylerin üzerini örterek işi kurtarmaya çalışıyoruz. Neden bunu yapıyorlar biliyor musunuz? Enflasyon yüzde yirmi dokuz otuz aralığında olursa ister istemez faizleri yüzde otuzun üzerine çekmek zorunda kalacaklar. Bunun izahı yok. Bir yandan dolar dokuz liraya dayanmış, öbür taraftan faizler yüzde otuzun üzerine çıkmış, enflasyon yüzde otuzların üzerinde olursa bunun hiçbir açıklaması kalmaz. Onun için en azından resmi enflasyonu düşük gösterelim diye ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bakın, Birleşik Kamu İş'in araştırmasına göre neler ne kadar artmış onu da sizlerle paylaşayım. Kuru gıda yüzde yirmi dört nokta bir oranında artış kaydetmiş. Süt ürünleri ve yumurta yüzde otuz dört nokta dört, yağ fiyatları yüzde otuz sekiz nokta dört, meyve fiyatları yüzde yirmi nokta dört, sebze fiyatları inanılır gibi değil arkadaşlar, yüzde elli dört nokta sekiz oranında artmış fiyat olarak ve bakliyat yüzde otuz nokta birlik bir artış kaydetmiş. Şimdi Şimdi bu koşullar içerisinde, yani bu kalemlere baktığınız zaman enflasyonun yüzde on altı olduğuna kim inanır arkadaşlar? Kimse inanmaz. Daha ötesini söyleyeyim. Halk her gün biraz daha fakirleşiyor anlamına gelir. Siz memurunuza, işçinize, emeklinize yüzde dört, yüzde beş, maksimum yüzde on zamlar verirken eğer ki gıda fiyatları yüzde kırk, yüzde otuz civarında artıyorsa bu net bir fakirleşmedir. Öbür taraftan zaten fakirleşmenin hangi boyutlarda olduğunu görüyoruz. Nereden görüyoruz? Vatandaşın neredeyse yarısından çoğu borçlu ve icralık. Borçlu olması bir yana, icralık yani borcunu ödeyemiyor. O nedenle evine icra geliyor. Vatandaşın büyük bir kısmı işsiz, yüzde otuzdan fazlası işsiz Türkiye'de. Zaten sefilliğin geldiği boyutu çok net bir şekilde gösteriyor. Bırakın ulusal Araştırmaları. Uluslararası araştırmalara göre de Türkiye dibin dibini çoktan görmüş durumda ve durmuyor. Daha da dibe doğru gitmek için uğraşıyor. Bakın yine önemli bir haberi paylaşacağım sizlerle. Pandemi nedeniyle vatandaşa ne kadar yardım yapıldı? Hiç. Esnafa ne kadar yardım yapıldı? Üreticiye ne kadar yardım yapıldı? O da hiç sayılır. Yani aylık üç yüz, beş yüz, yedi yüz liralık yardımlarla siz en küçük esnafı bile ayakta tutamazsınız. Doğru mu arkadaşlar? Neden bunu söylüyorum? Peki elektrik dağıtım şirketlerine ya da elektrik üreticilerine ne kadar ekstra para ödendi biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim sizlere. üç milyar lira. E P T K'nın verilerine göre üç milyar lira yardım parası ödeniyor. Niye biliyor musunuz? Beklenenden daha az elektrik sattıkları için bu koşullarda. Yani gelir kaybına uğramış arkadaşlar. Yeterince mal satamamışlar, onun için devlet bunu karşılıyor diyeceğim ama öyle değil. Devlet karşılamıyor. Kim karşılıyor biliyor musunuz? Tüketiciler, yani biz karşılıyoruz. O elektrik üreticilerine üç milyar veriliyor. Ceplerine üç milyar lira para konuluyor ve bu üç milyar lira elektrik faturalarına beyan edilecek. Yani ekstra bir ödeme daha yapacağız biz arkadaşlar. Bu üç milyar lirayı hepimize pay edecekler. Düşünebiliyor musunuz? Devlet bir yandan yardım etmiyor vatandaşına, garibana yardım etmiyor, gurabaya yardım etmiyor. Öbür taraftan da elektrik faturalarımıza elektrikçiye verdiği parayı yüklüyor. Yani onu da bizim sırtımıza yüklüyorlar. İnanılır gibi değil arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir tablo yok. Dünyada her ülke şu anda şunu yapmaya çalışıyor. Arjantin de dahil olmak üzere. Zenginden bir şekilde daha fazla vergi toplayıp ya da ekstra ödemeler alıp bunları halkına dağıtıp halkı ayakta tutmaya çalışıyor. Bizimkiler halk ne olursa olsun, ne kadar batarsa batsın umurlarında bile değil. Halktan alıp büyükleri, devleri kurtarmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Kurtarmak da demeyelim. Onların geliri azalmasın diye ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yani aslında vatandaş ne olursa olsun ama öbür paşalar, ağalar her gün biraz daha zenginleşmeye devam etsin diyorlar arkadaşlar. Evet, bir başka önemli meseleyi de konuşalım. Ondan sonra da rakamlara bakıp videomuzu yavaş yavaş tamamlayalım. Avrupa Parlamentosu yeni bir karar aldı arkadaşlar. Alın Türkiye'nin geldiği boyut.
Avrupa Birliği ile ilgili müzakerelerimiz var biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne girmek için. Bu müzakerelerin durdurulması kararı alınıyor Avrupa Parlamentosu'nda büyük bir çoğunlukla. Dolayısıyla arkadaşlar Türkiye'nin Avrupa Birliği rüyası da bitmiş durumda. Amerika ile ilişkiler zaten kopmuş durumda. Rusya ile ilişkiler pamuk ipliğinde, yani Türkiye bölgesine tamamen yalnızlaştığı gibi aynı zamanda da herkesten uzaklaşıyor. Bunun net göstergesi hem iç alanda hem dış alanda politikaların doğru uygulanmamasıdır. Sadece hamasi söylemlerle aslında uluslararası politikaların yönlendirilmeye ve yönetilmeye çalışılmasıdır. Bu işe yaramaz arkadaşlar. Nitekim aslında Biden'ın çıkıp bu kadar fütursuzca rahat bir şekilde Ermeni soykırımı konusunu gündeme getirmesi de bundan kaynaklıdır. Türkiye'nin zayıf noktalarını görmesinden. Aslında bu konuyu ilk defa bin dokuz yüz seksen bir yılında Ronald Reagan gündemine aldı. Ermeni soykırımı dedi. Evet, ama o dönemde Türkiye o kadar güçlüydü, o kadar sağlam bir duruşu vardı ki ekonomik problemlerine rağmen Reagan'ın üzerine çok sağlam bir şekilde gidildi ve Reagan geri adım atmak zorunda kaldı. O söyleminden vazgeçmek zorunda kaldı. Bugünse Biden ısrarlı bir şekilde Ermeni soykırımı dedi ve göreceksiniz demeye devam edecek. O günlerde dünyada Ermeni soykırım meselesini tanıyan ülke sayısı bir elin parmaklarını geçmeyecek kadardı. Bugün dünyanın neresine baksanız Ermeni soykırımı kabul ediliyor ülkeler tarafından. Sadece Kuzey Amerika değil, Güney Amerika'da da, Avrupa ülkelerinde de, hatta bazı Asya ülkelerinde de. Dolayısıyla arkadaşlar siz eğer ki uluslararası ilişkileri profesyonellere emanet etmezseniz, bu işe emek vermiş, bu işin bilimini bilen, bu işi okuyan insanlara emanet etmezseniz, günü kurtarırsanız, sadece iç politikaya malzeme etmeye kalkarsanız dış politikanızı, işte bugün Biden çıkar takır takır Ermeni soykırımı der ve siz ona geri adım attıramazsınız. bin dokuz yüz seksen bir yılında Reagan'a geri adım attırdı Türkiye. Ama bugün Biden'a geri adım attırma ihtimalimiz yok. Hatta kim bilir başka hangi tavizleri vermek zorunda kalacağız. Bir de bunun yanına Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almama sürecine girmesini ekleyin. Türkiye'nin nasıl büyük bir yalnızlaşma içerisinde olduğunu da hesaplayın. Ve bütün bunların finans cephesine, özellikle döviz cephesine nasıl yansıyacağını da yine kendiniz hesaplayın arkadaşlar. Hemen şöyle bir piyasalara bakalım isterseniz. E, borsa bin üç yüz yetmiş bir seviyesinde yüzde bir nokta doksan beşlik yükseliş var. Neden? Vallahi bilmiyorum. Cevabını bilen varsa yorumlara yazsın.
Dolar sekiz yirmi dokuzdan işlem görüyor arkadaşlar. sekiz kırk sekizi gördü. Bir miktar geri geldi. Tekrar yukarıya doğru dönecek ve ilk hedefi sekiz seksen olacak. Kırılmalar geldiğinde çift hanelere gideceğiz. Bu sene içerisinde on beş on altı seviyeleri görülürse kimse şaşırmasın. Euro yine on liranın üzerinde ve yükseliş eğilimini devam ettiriyor arkadaşlar. Euro dolar paritesi bir yirminin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Şu sıralar bir yirmi yetmiş beş. Eğer ki buralarda kalırsa ilk hedefi bir yirmi beş olacaktır. Faiz cephesinde on sekiz yirmi biri görüyoruz. Politika faizine yakın bir düzeyde devam ediyor. Altının onsu bin yedi yüz yetmişin üzerinde tutunuyor arkadaşlar. Bakın kripto para piyasaları cazibesini ufak ufak kaybediyor. Çünkü çok karlılık vardı orada. Karlar realize ediliyor. Yine hisse senedi piyasalarından da ufak ufak çıkışların başladığını görüyoruz. Dolayısıyla oradan çıkan para kendisine yeni bir liman arıyor. O liman ucuz bir liman olmak zorunda. Daha az kar edilmiş bir liman olmak zorunda. İşte o da altın piyasası, altının onsu. Dolayısıyla altında ciddi sıçramalar görebiliriz. Şimdiden sizleri uyarıyorum. Brent petrol altmış dört altmış sekiz aralığına sıkışmış durumda. Gümüşü soranlar oluyor. Altına paralel hareketler yapacaktır arkadaşlar. Evet, bu videomun da sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın, size çok daha hızlı bir şekilde ulaşıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın, mutlu kalın.